Ne?
Yenilenmesi şeysi tamamlanmamış.
Ha, yenilenme.
Para lazım.
Maybe you can someone donate even the paint only.
No, he will ask to
Ah, okay. In Saudi, like Saudi. Ah, Turkey.
No, Turkey.
Ah, mashallah.
Üst kat öğrencilerin okutulduğu yer.
Evet.
Altı mescit. Cuma namazlarını eda etmek için kılınan
Nakalak yung rooftop. Hindi. So you can up at the rooftop.
Gidebilirsiniz diyor.
Hı, üst kata mı?
Samahan niyo Manolo.
I don't stop. Stop. Okay. Let's stop. It's my video. Come.
Yung sa rooftop, sabi niyo sarado yung gate sa second floor.
Ah. The second floor is locked.
Ha, burayı
It's locked. It's locked. It's locked. May
Kur'an kursu gibi galiba.
Ha,
Burası
Rooftop.
Burası çatı.
Çatı bitmemiş. Daha kim yardım ettiyse Allah razı olsun.
Ha.
This is the third floor. Allah.
Burası Kur'an kursunun üst katı. Lian'daki Müslüman mescidinin üstü.
May masjid. It's lock the door. Lock door. It's locked.
Yeah.
Tamam, yeter.